Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber büyük bir sürprizim var ve Boralo köyüne geldik. Evet, gördüğünüz gibi Boralo köyündeyim. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Bu eski, biliyorum. Bu eski şey, yani sunucu değil de normalde Boralo sunucu değiştirdi. Yeni ev falan yapmadı arkadaşlar. Bu ev oluktu yani. Ve modlar olmadığı için böyle modlu yerler böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle alalım. Koyalım. Koyulmuyor bile. Neyse, evin içi böyle aynı arkadaşlar. Ay, şöyle yapalım. Evet, evin içi böyle aynı. Oturma odası, mutfak. İşte birazcık kırık buralar. Balkon. Yatak odası, tuvalet gibi arkadaşlar yerler var. Boralo'nun evini gezdik. Ne merak ettiğiniz neredir? Hadi Bobby'nin evini gezelim. Şöyle. Açalım kapımızı, girelim. Burada Bobby'nin tankı var. Eski olduğunu söylemiştim zaten. Eskiden Bobby'nin tankı vardı. Burada Bobby'nin evi. Tuvalet. Oturma odası. Zogi'nin odası falan. Burası mutfak. En üst katlara ne var dersiniz? Ya da demezsiniz, bilemem. Kanat blokları var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Komut ne yapıyorum şu an, hiçbir şey anlamıyorum da. Burada bir sürü komut bloğu var işte. Dur, direkt şuradan çıkalım. Hop. Babanın evinde gezdiğimize göre nereden çıkıyorduk? Ha, buradan. Buradan da çıktık. Şeyin evi. Kevin'in evi. Yani birazcık burası karanlık. Böyle Kevin'in evi var.
Burası da çatı. Şurayı göstermeme gerek yok zaten. Burada bir bahçe var. Zaten bahçe vardı. Burada Samantha'nın evi var. Yani birazcık Cemile'nin de oldu. Of, Zoko abiyle Koko'nun. İşte buraları da geçtik. En merak ettiğim benim bu evde neydi söyleyeyim mi arkadaşlar? İlk girdiğimde şu odayı merak ettim. Bakayım. Dur, bu oda demişim. Şu polis karakolunun için. Evi merak etmiştim ama polis karakolunun içi ayrı. Söylüyorum buraya kadar sayıyorum. Burada bilgisayar. Burada iki oturak. Burası masa, bura masa, bura masa arkadaşlar. Bak, bilinmeyen blokları da gösteriyorum o kadar. Silah cephanelikleri. Silah koyma yerleri ve silahlar. Merdiven. Birazcık çakma. İşte böyle. Burası da şey arası. Arkadaşlar, bu videomuz da bitmiştir.